Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Defacto'ya. Evet, capcanlı tişörtlerle başlıyoruz. Evet. Güzel bir penye tişörtümüz, kısa kollu ve yakasında minik bir yazı baskı deseni mevcut. Evet, tişörtümüz indirimde. İndirimli peşin fiyatı 150, indirimli taksi fiyatı 167. Evet, bir başka sade penye tişörtümüz. Hiçbir baskı deseni, hiçbir farklı rengi dahil değil. Sadelikten hoşlananlar için evet kısa kollu güzel bir penye tişört modelimiz. Bu penye tişörtümüz indirimde. İndirimli peşin fiyatı 130, indirimli taksi fiyatı 145. Ve yine güzel bir penye tişört. Yakasında kabartma, baskı desen mevcut ve kısa kollu. Evet, penye tişörtümüzün indirimli peşin fiyatı 200, indirimli taksi fiyatı 223. Ve şortlarımız yırtık modasına uygun kot şortlarımız mevcut. Evet, bu şortumuzun fermuarlı ve metal düğmeli, aynı zamanda da cepleri mevcut. Evet, bu şortumuzun, kot şortumuzun indirimli peşin fiyatı 450, indirimli taksiti fiyatı 500. Ve bir başka kot şortumuz, paçaları kıvrılmış, cepleri mevcut, tek metal düğmeli ve fermuarlı. Bu da yırtık modasına uyulmuş, ancak çok minik. Şu cep ağzına yakın minik yırtıklar yapılmış.
Kot şortumuzun indirimli peşin fiyatı 400, indirimli taksit fiyatı 445. Evet, bir başka şort modelimiz rahat rahat giyilebilecek yaz aylarının güzel rahat giyimi şort sevenler için beli lastikli ve cepleri mevcut. Şort sevenler için çok güzel bir model diyebilirim. Evet arkadaşlar, şortumuzun indirimli peşin fiyatı 100, indirimli taksit fiyatı 112. Bir başka şort modelimiz daha. Bu şort modelimizin beli lastikli, oldukça sade. Evet, şortumuzun indirimli peşin fiyatı 100, indirimli taksit fiyatı 112. Ve mini kot eteğimiz mevcut arkadaşlar. Mini kot eteğimizin etek kısmı salaş bırakılmış. Önden komple metal düğmeli ve cepleri mevcut. Evet, kot şortumuzun indirimli peşin fiyatı 100, indirimli taksit fiyatı 112. Ve bir başka mini etek modelimiz. Evet, mini etek modelinde şort arkadaşlar. Üstünü şöyle indirdiğinizde mini etek modeli, hem etek hem şort havasında güzel bir model. Evet, arkasında şöyle komple lastik mevcut. Evet, bu mini etek aynı zamanda mini şortumuzun indirimli peşin fiyatı 100, indirimli taksit fiyatı 112. Ve tiril tiril bir etek modelimiz mevcut arkadaşlar, diz altı ve komple düğmeli. Evet, eteğimizin indirimli peşin fiyatı 350, indirimli taksit fiyatı 389. Evet arkadaşlar, güzel bir tişörtümüz var karşımızda. Özelliklerini şimdi kardeşimiz anlatacak. Buyurun.
Dua Lipa özel bir popstarımızdır, yabancı bir popstarımızdır. Ve bize iki tane ürünü var. Bir bu var, bir de ilerideki var.
Evet, bu iki ürün söylediğiniz tarzda bir ürün değil mi?
Evet.
Gençlerin en çok tercih ettiği
Evet.
Gençler bunları çok tercih ediyormuş arkadaşlar. Biri bu, biri de bu.
fiyatlar ne?
Hem baskıları güzel.
Özel baskı çünkü.
Evet.
Evet, ikisini de yan yana tekrar gösteriyorum. Özel baskılı, özel tişörtler olduğu söylendi yetkililer tarafından. Görün istiyorum. Bu şekilde daha net görebileceğiniz kanaatiyle bir de beraber gösterelim dedik. Evet, bu özel tişörtlerde indirimde beyaz olanının fiyatını söylüyorum. İndirimli peşin fiyatı 250, indirimli taksiti fiyatı 278. Evet, siyah olanına bakıyoruz. İndirimli peşin fiyatı 250, indirimli taksiti fiyatı 278. Evet arkadaşlar, güzel bir askılı elbise modeli. Dizüstü çok da rahat, çok da güzel giyilebilecek güzel bir model. Evet, elbisemizin indirimli peşin fiyatı 300, indirimli taksi fiyatı 334. Evet, çok farklı, çok güzel bir elbise modeli arkadaşlar. Belden yukarısı komple deri. Evet. Ve aşağıda düğmeleri mevcut. İki tane de cepleri mevcut bu elbisemizin.
Şunu da var ya.
Evet, yandan fermuarlı
Şu elbise mavisi orada.
elbisemiz çok farklı ve çok şık.
Bu kaçmış?
Evet, elbisemizin indirimli peşin fiyatı 100, indirimli taksi fiyatı 112.
Öteyi nerede bunun buldun mu?
Evet arkadaşlar, kısa kollu güzel bir elbise modelimiz var. Önden komple düğmeli.
Yeterli ama var mı? Şeyin senin yok mu şeyin?
Evet, kısa kollu
Hı.
elbise dizüstü arkadaşlar.
Taşımalarınız var mı? Oluyor mu burada?
Taşımama. Taşımalarımız yok ama şöyle yapabilirim. Adresinizi yönlendirebilirim. Ücretsiz kargo ile gelir. Ben size
Evet arkadaşlar, arkadan elbisemiz komple lastikli,
yani şöyle göstereyim ben size ürünleri.
sade, güzel bir elbise modeli.
Elbisemizin indirimli peşin fiyatı 300, indirimli taksit fiyatı 334.
Fiyatları zaten.
Evet arkadaşlar, farklı, güzel, rahat bir elbise modelimiz var. Elbisemiz kısa kollu, kolları oldukça geniş, son derece geniş. Yakası bağcıklı, beli lastikli. Evet, minik çiçek desenli, etek kısmı oldukça geniş. Güzel bir elbise modelimiz. Elbisemizin peşin fiyatı 800, taksiti fiyatı 889. Evet, bir başka elbise modelimiz var. Bu da ayak ucuna kadar gelen bir model. Eteği farbalı, yarım kollu, kol ağzı lastikli ve yakalı. Güzel, rahat bir elbise modelimiz. Evet, elbisemiz hakikaten çok rahat ve çok güzel bir elbise modeli. Evet, elbisemizin indirimli peşin fiyatı 350, indirimli taksit fiyatı 389. Ve pantolonlarımız çok hoş, çok rahat. Bol kesim ancak paçalarında bağcıklar mevcut. Evet, paçalarında bağcıkları mevcut. Yanlarda cepler var arkadaşlar. Oldukça büyük. Her iki tarafta da büyük ceplerden mevcut. Beli de bağcıklı, arkadan komple lastikli ve yanlarda da cepleri mevcut arkadaşlar. Fermuarlı ve tek metal düğmeli. Pantolonumuzun indirimli peşin fiyatı 500, indirimli taksit fiyatı 556. Evet arkadaşlar, güzel bir kot pantolon modelimiz mevcut. Paçaları geniş ve salaş bırakılmış. Evet. Evet, salaş bırakılmış geniş paçalı pantolonumuz, fermuarlı ve metal düğmeli.
Pantolonumuzun indirimli peşin fiyatı 600, indirimli taksit fiyatı 667. Ve gömlek modellerimiz arkadaşlar. Gömleğimizin yakasında komple her iki tarafında da kedime mevcut. Kol ağızlarında da kısa kollu gömleğimiz, kol ağızlarında da kedime mevcut arkadaşlar. Ve düğmeli, komple düğmeli gömleğimiz. Bu gömleğimiz de indirimde. <clears throat> İndirimli peşin fiyatı 250, indirimli taksit fiyatı 278. Evet, bir başka bol çiçek ve yaprak desenli gömleğimiz mevcut arkadaşlar. Gömleğimiz kısa kollu. Evet, gömleğimizin arkada bir tane düğmesi mevcut. Evet, gömleğimizin indirimli peşin fiyatı 130, indirimi taksit fiyatı 145. Ve uzun kollu güzel bir gömleğimiz var arkadaşlar. Çok canlı. Evet, uzun kollu, kol ağızları tek düğmeli, yaka komple düğmeli. Gömleğimizin indirimli peşin fiyatı 250, indirimli taksit fiyatı 278. Ve yine bir başka uzun kollu gömleğimiz mevcut arkadaşlar. Yanlardan oval geliyor. Yakasında cebi mevcut. Kollarını böyle kıvırma şansınız da var tabii ki. Evet, uzun kollu güzel gömleklerimizden. Evet, bunu da tek düğmeli arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi şöyle katlayarak kullanabilirsiniz. Şöyle düz de kullanabilirsiniz. Evet, gömleğimizin indirimli peşin fiyatı 200, indirimli taksit fiyatı 223. Evet, kısa kollu, beyaz, tiril tiril çok şık bir gömleğimiz mevcut arkadaşlar. Komple düğmeli, kol ağzı şöyle bir kere katlanmış. Güzel, sade bir gömlek. Sadenin şıklığını görüyoruz. Evet, gömleğimizin indirimli peşin fiyatı 300, indirimli taksit fiyatı 334. Ve çantalar, istediğiniz model, istediğiniz renk, çeşit çeşit çanta modelleri.
Çantalar indirimde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabi indirimde olan var, olmayan var. Tamamı indirimdedir demeyelim, yanlış bilgilendirme olmasın. Güzel modeller. Renk ve model ve fiyat istediğinizi seçebiliyorsunuz mağazaya geldiğinizde. Mağazada çeşit çeşit modelleri bulma şansınız mevcut tabii ki. Biz tamamını sizlere yansıtamasak da elimizden geldiğince yansıtmaya çalışıyoruz. Mağazaya uğradığınızda emin olun çok daha çeşit model bulma şansınız olacak. Büyük çanta, küçük çanta, bol cepli ya da tek cepli, nasıl istiyorsanız her modeli mevcut. Ve para çantaları arkadaşlar çok çeşit, çok çeşit modeller mevcut. Hepsini tek tek göstermek hakikaten mümkün değil. Dediğim gibi mağazaya uğradığınızda yakinen incelemeniz, yakinen gözlemlemeniz çok daha kolay olacaktır. Kolaylıkla seçim yapabileceksiniz. İndirimde olan var, olmayan var tabii ki. Ona göre seçim yapmak kolaylığına ulaşacaksınız mağazaya uğradığınız takdirde. Evet, durum böyle.